Bu çalışmanın arkasında emek var. Bu çalışmanın arkasında inanç var, dayanışma var. Çünkü biz biliyoruz ki bu topraklarda yapılan her üretim Silivri'deki hemşehrilerimiz içindir, Silivri halkı içindir. Bu yıl Silivri Belediyesi olarak belediyemize ait olan tarım arazilerimizde nohut ve fasulye ekimini gerçekleştireceğiz birazdan. Elde edeceğimiz hasadımızı da aynı şekilde Silivri Belediyesi Birlikte Dayanışma Marketimizde ücretsiz olarak ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtımını da gerçekleştireceğiz. Sadece bir üretim yapmak için değil, buradaki amacımız bu üretimi sosyal dayanışmaya da dönüştürmek.